Su üstü harbi, su altı harbi, elektronik harp ve asimetrik harekatla ilgili çok önemli kabiliyetlere sahip silahlı insansız deniz aracı, ASELSAN ve Sefine Tersanesi tarafından geliştirildi. Kendini NATO tatbikatında kanıtlamış bir deniz aracı olan, 19 Ocak 2024'te Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edildi. SİDA, keşif, gözetleme, tespit ve teşhis yapabilirken, ağır deniz koşullarında dahi görev yapabiliyor. Gemi batıran özelliğine sahip, modüler tasarımı sayesinde üzerine entegre edilebilecek farklı faydalı yük konfigürasyonları ile üs, liman, kritik gemi tesis güvenliği ve amfibi harekat gibi farklı görevleri de icra edebiliyor. NATO tatbikatının yetkilileri, deniz harbinde yeni dönemin öncüsü olacak Marlin'i şu sözlerle anlattı. MARLİN gelecekteki yeteneklere tam entegrasyonunu gerçekten sabırsızlıkla beklediğimiz çekici bir denizcilik konsepti. MARLİN daha önce de söylediğim gibi çok güzel bir tasarıma sahip ve gelecek için umut vaat eden bir araç. MARLİN sistemi özellikle çok işlevli olması açısından etkileyici. Özellikle NATO insansız deniz savaş sistemleri açısından pek çok farklı yeteneğe sahip olduğundan oldukça karmaşık bir tasarıma sahip. Bu büyüklükteki bir deniz harp aracına göre oldukça çevik. Amacımız tehditleri tespit etmek, müdahale etmek ve olası karşı saldırıları gerçekleştirmektir ve MARLİN bu hedefe ulaşma konusunda oldukça yetenekli. Özel gövde tasarımı sayesinde en zorlu deniz koşullarında dahi görevleri yerine getirebilen MARLİN farklı gövde formları ile operasyonel ihtiyaçlar doğrultusunda güdümlü füze, hafif torpido, 12.7 mm top, elektronik taarruz, elektronik destek, sonar menzilin genişletilmesini sağlayan sonaboy, çekili dizin sonar sistemleri gibi farklı faydalı yükleri taşıyabiliyor. Yüksek hız, stabilite ve manevra kabiliyeti gereksinimlerini karşılamak üzere tasarlanan MARLİN, Aselsan'ın uzaktan komutalı silah, elektrooptik keşif gözetleme, radar, karıştırmaya dayanıklı GNSS, elektronik taarruz ve milli yazılım sistemleriyle donatıldı. Otonom veya uzaktan kontrol edilebilir şekilde görev yapabilen MARLİN suüstü harbi ve denizaltı savunma harbi görevlerini güdümlü füze ve hafif torpidolar ile gerçekleştirebiliyor. Uydu iletişimi yeteneğiyle benzerlerine göre çok daha geniş bir operasyon menziline sahip olan MARLİN yaklaşık 36 knot hızla ilerleyebiliyor. Limanlardan, amfibi ve lojistik gemilerden görevine başlayabilen MARLİN SİDA, kısa sürede operasyona hazır hale getirilebiliyor.